Öf ya. Köyden geldim de eski köyüm küçük köydü. Burası büyük bir köy diye duydum. Beni buraya gönderdiler. Burası fakirler şehri miydi neydi anlamadım. Şey, fakirler köyü müydü? Bilmiyorum. Göreceğiz zaten. Fakirler köyü dediler. Bana burası senin için çok iyi olur dediler. Eski evimi de sattım. Böyle on demir külçesi oldu. beş tanesini şu şey, beş tanesini ekmek aldım, yolda yedim. Bir tane kaldı. Şimdi gideceğim köyde. Emlakçıya soracağım. Bana güzel bir ev verirse ona söyleyeceğim. Emlakçı neredeydi ya? Köyü arayamıyorum. Hmm, gezek köyü alsın. Nasıl, bu nasıl büyük köymüş ay. Arkadaş. Şuna sonra şu dayı. Adam. Ya emlakçı neredeydi ya? Emlakçı.
Kardeşim şu senin solun mu sağınsa ne olduğunu bilmiyorum. O tarafta işte, şu taraf solda.
Bu tarafta mı?
He orada, git git.
Tamam, Allah Allah. Ne oluyor anlamadım. Bu ne lan? Neyse. Bu tarafta mı? Benim bunda emlakçıya benzemiyor. Küçük evler. Bu mu lan emlakçı? Kapıyı da açık unutmuşlar. Bakalım hele burası mı? Aha. Emlakçı. Emlakçı. Niye lan? Nerede lan bu dayı? Ha. İşte lan emlakçı abi.
Ne var kardeş?
Ben bu köye yeni geldim de.
Yeni geldin ha değil mi? Ha, anladım.
Ben buradan bir ev seçmek istiyorum ha. Güzel bir ev. on demirlik.
On demirli ev mi? Tamam. Hadi beni takip et. Ev burası. Bakabilirsin.
Bura mı? Aslında güzel eve benziyor dıştan bakınca. Of, eve bak. Şu ev de büyükmüş bak. Bacası bile var. Aa, tarlası var lan. Oo, ev iyiymiş la.
İçine gör bir de sen.
Bu ne ay? Ne olmuş lan buraya? Zindan mı lan bura? Lan. Sıkıştım. Arkadaş bu nasıl ev? İki blokluk bir yer var sadece, şurada da oturabiliyorum. Klostrofobiden yatamam lan ben burada. Örümcek ağı her yerde. Bir tane de meşale var.
Arkadaş sen bana zindan mı satıyorsun lan?
Vallahi on tane demir külçesine en ucuz bir ev var yani. Başka ev bulamazsın bundan ucuz.
Niye? Fakir köyden mi lan burası?
Ne? Sana yanlış söylemişler arkadaş. Burası zengin köy. Bu ev en ucuza on demir olan en ucuz ev. Başka bundan öbür evler bir elmas ya da on altın falan, yüz altın falan.
Yemin et. Sen ciddisin. Ne yapacağız? Mecburen burada kalacağız yani başka evimiz mi olacak?
Yani akşamları kötü şeyler olabilir, sana söyleyeyim bu köyde. Dikkatli ol. Yani bu evden kalmanı tercih ederim.
Al arkadaş ya. Atıyorum ya, al. Bir saatte atılıyor. Emlakçı da gitti ya. Bu nasıl yer? Yağmur da yağmaya başladı. Geceleri dikkat et mi? Aa. Bu nasıl ev la? Güzel evmiş ha. Güzel mi? Bu da şey. Bu nasıl köy ya? Şu, mesela şu zengin evde, şu büyük evde kalmak isterdim ya da bu evde. Nasip olmamış işte arkadaş. Lan yıldırım çarptı. Yıldırım çaktı. Bu ne ya oğlum? Eve bak. Zindan gibi arkadaş. Yatabiliyor muyum? Aa, yattım. Yeni bir gün daha. Hala yağmur mu yağıyor la? Heh. Bitti yağmur dindi. Ben bir köyü gezem ya. Neler varmış. Oo, kız var la. Neyse boş ver. İş bulacak bir yer yok mu ya? Bir adama soram. Allah Allah. Ben nereden iş bulabilirim? Ya bir, bir tane iş bulamadım ya. Şuradan adama sorayım. Abi burada bir iş veren bir adam yok mu ya?
Bak şu ileride.
Nerede?
La sağ tarafta bak, sağ taraftan dimdirek git.
Şuradan mı?
He he oradan. Dimdirek git. Sana bir tane işveren diye bir adam var.
İşveren mi? O ne biçim isim lan?
İşte o adam sana iş verir illa. Adı üstü işveren işte.
Neyse bir bakak hele neredeymiş. Hayır emlakçı üstünde yazayım mı adamın ismi? Bu mu la? Yok değil. Bu mu? Burada bir şey yazıyor. İş veren.
Pardon, izinsiz girdim de abi bana iş versen.
Tamam kardeşim. Sana vereceğim en iyi iş. Beş demirliğin yok yok beş demir benim. Günlüğüne bir elmas yok. Bir elmas olmaz.
Dayı sen de karar ver artık ya.
Tamam lan. Ee, bir stek odun getir. On altın kazan.
on altın o. Oo, on altın. Tamam, on altın iyi yani benim için uyuyor. on altın iyi iyi. Tamam, ver işi. Verdin sonunda. Neyse hadi görüşürüz ay. Tamam bire. Ne? Neyse boş ver. Bir stek odun. on altın ek. Herhalde bu orman değil mi? Başka orman yok çünkü köyde. Bakayım hele. Başka orman yok yani. Ben bunu kazmaya başlıyorum. Ne oluyor lan? Heh. Kaz kaz. Ben onu kazmadım tam, pardon. Bunu da kazak. Kazalım kazalım. Of, on altın ha. İyi iyi, on altın iyi. Nedense acıkmadım ya saatlerdir. Neyse acıksam da şeyim var yani, ekmeğim. Ekmeğimle yerim onu da sonra. Bu ne lan? Kaz kaz kaz. Kaz. Oh mis gibi kazdık kazdık. Şu çubukları da alak bana, belki lazım olur. kırk iki bir site olmasına az kalmış. altmış dört yani. İşte bilmeyen altmış dört yani. Arkadaş. Kazanalım kazalım. Ne oluyor lan? Araba geçiyor. Hala geçiyor. Geçti gitti. Bunu kazalım. Kaz kaz arkadaş kaz. Çabuk. Hızlı olak biraz ya. Bugünkü on altımızı alak. Altın. Altı değil altın. Oh lan fazla al ya. Bu ne ya? Herhalde bunu saymaz, ben bunu yerine koyayım. Lan. Sonra kazanıp çaktırmak. E, altmış dört tane odun oldu. Gidip de alayım bari. Neredeydi lan bu?
Neredeydi lan bu? Bu adamın yanına şu tarafta. Git koş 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 koş. Heh, geldik. Bura mı lan? İş veren. Dayı dayı bak topladım buraya bırakıyorum. Bu ne lan? Çalsam mı acaba? İşte toplayayım, dağınık yapmış. Bu yer dağınık bir yer. Başımıza. Topla şunları. Benimki kalsın lan. Bak dayı bıraktım. Şu çubuk ve fidandan da herhalde bir tane fazladan verirsin herhalde. Bak baltayı da bırakıyorum. Sonra yarın gelir alırım.
Tamam kardeşim, al şu parayı.
Bu mu lan? Ee, ee tamam. Oo, para kazandım. İlk paramı kazandım bu köyde. İlk paramı kazandım. Yeah! Paramı kazandım. Neyse eve gidelim biraz dinlenelim bugün. Bugünlük bu kadar yeter. Ben bu kadar parayla bu kadar. Of, zengin oldum. Arkadaş abartmayak da bu benim evimdi galiba. Evet benim evim. Bugünlük paramı şuraya koyayım. Hatta elimde kalsın, bu şehir bir tehlikeli ya. Ben şurada uyuyayım.